Şehir Hatları Müdürü. Kendisini fotoğraflarından da tanıyorsunuz. Muhtemelen yılın fotoğrafçısı olacak sitede. Ali Kılıç abi hoş geldin diyorum öncelikle. Bir iki cümle duygularını paylaşmasını istirham ediyorum.
Hocam ben öyle yani şey değilim, haşır değilim.
Vizörünüz çok kuvvetli abi. Demek ki parmaklarınız da kuvvetli. Eminim dilinize de biraz yansımıştır.
Yok, mesela siz beni konuşturursanız konuşurum ama öyle şeyim yoktur yani. Hazırlıklı da pek gelmedim.
Bir dinleyelim abi, bir dinleyelim.
Ne konuda? Siz sorun, ben cevap vereyim.
Şehir hatları ile ilgili bir iki bir şey söyle.
Sitenin maksadı olabilir. Şu anda hep beraber birbirimizi tanıma aşamasındayız aslında.
Tamam, gayet güzel.
Siz de bir tanıyalım.
Güzel bir...
Kendiniz.
Kendim mi tabii?
Evet yani hem fotoğrafçı özgeçmişinizi hem de İDO konusunu.
Abi ben Haydarpaşa Lisesi'ni bitirdim 74'te. Daha sonra Mimarlık Fakültesine devam ettim. O zamanki Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ydi. İkinci sınıftan ayrılarak şimdiki Denizcilik Fakültesine girdim. O zamanki Yüksek Denizcilik Okulu. 4 yıl sonra makineden mezun olduk. Ve uzak yolda başladık çalışmaya.
O zaman Tuzla'da mıydı?
Üçüncü, dördüncü yok değil. Ortaköy'deyiz o.
Ortaköy'de değil mi?
Şimdiki Ziya Kalkavan Anadolu Lisesi.
Şimdi gizli yakaladım.
İşte 7 sene uzak yolda çalıştıktan sonra deniz nakliyatta karaya geçtim. 6 sene de karada çalıştım. Ondan sonra TDİ'de baş mühendis olarak tersanede görevlendirildim. Haliç Tersanesi'nde. 2 sene orada kaldım. Baş mühendislik yaptım. Daha sonra Hasköy Tersanesi'ne müdür oldum 1993'te. İşte 93'ten bu yana orayı kapattık 95 yılında. Şimdiki Rahmi Koç Müzesi. Ondan sonra şehir hatlarında teknik müdürlük yaptım. Yine aynı şekilde işte gemilerin bakımları, tutumları, onarımları falan. Bu arada da işletme müdürüne vekalet ediyordum o izine çıkınca. 2003 yılında emekli olunca şehir hatlarım işletme müdürü oldum. Daha sonra 2 sene sonra belediye ile birleşme gündeme geldi. İşte belediye tarafına geçince de bizi mecburen geçirdiler. Başında olması hasebiyle şey. O 698 kişiyle birlikte belediye geçti. Hala devam ediyoruz.
Güzel fotoğraf çekerim diyor.
Yok, çekiyorum.
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Evet, fena değil.
Güzel.
Bu konuda bir eğitim falan almadım ama internette bu interaktif ortamda eleştirilerle kendimizi bir yere getirdik zannediyorum yani.
Olsun. Ellerine sağlık. Gayet güzel. Daha ne olsun abiciğim.
Çünkü şundan anlıyorum ben bunu.
Sağ olasın.
2 sene, 3 sene, 4 sene önce çektiğim resimleri kendim beğenmiyorum. Bakıyorum bu ne ya diyorum. Ben mi çekmişim bunu falan diyorum. Demek ki ilerleme var diyorum o açıdan.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelseydi de sorardık.
Ben de bakıyorum Murat Caner nerelerde diye.
Yani ben yoklamada eksik olduğunu belli etmek için söyledim biraz.
Telekonferans için oraya.